Taksici merhaba.
Sakat var ya.
Selamünaleyküm.
Ha yok pardon, Passat diyorum.
Bu polis arabalarını yeni mi veriyorlar?
Bora'nın Supra'ymış. Onu da fotoğrafını çekip e,
Bot Plus gel buraya gel, sana bir şey diyeceğim. Bot Plus. Piş, piş. Bot Plus. Tekelci gel, bir şey konuşacağım seninle.
Kanka, Hiçbir şey duymuyorum, bir saniye.
Gel gel kanka gel. Gel kanka.
Ee, sen iyi bir yere gelsene.
Lan s-
Lan ne diyorsun?
Konuşma.
Bu ne kanka, hangi yılda yaşıyorsun ya?
Sen- Kafasını s- <laughs> Oh, kaç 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 kaç. Adma lan.
Orospu çocuğu bana söylüyor zannet.
Adam Allah söylüyordu yanımda.
Lan ne oluyor?
Unturned
Nasıl eğleniyor amına koydum ya.
Aa! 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 Aa!
Götten mi yiyorsun kanka, bu ne amına koyayım ya? Ağzını sikeceğim ya.
Ambulans çağırın. Ambulans çağırın. Ambulans çağırın. Oğlum yalan söylüyor.
Oh.
İnanmayın, yalan söylüyor. Küfür etmedim. İnanmayın. Kandırıyor.
Duyduk biz duyduk.